Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün hava çok sıcaktı. Hemen hemen neredeyse otuz dokuz kırk dereceyi buldu bugün. Gündüz sıcakta yapmadık. Bugün burada bu büyük kütükleri kırdım. Şunları. Burada köpeklerimiz için kemik kaynatıyoruz. Ağaçlarımızı suluyoruz. Burada kapıda gül ağacımız vardı. Bu gilaburu ağacını suladım. Üstünde gördüğünüz gibi gilaburu meyveleri. Bu gülü de budamıştık. Kapının üstüne sarmaşık olması için iki dal bıraktım. on bir on iki tane dal vardı. Onları keserek ikiye çıkardım. Bu şekil kapının üstüne doğru dolanacak inşallah. Buranın suyu dolmuş. Evet, burayı yeni budadığım için ağaç kendini toparlasın diye biraz fazla su verdim. Şimdi şuradaki güle bunu biraz daha verebiliriz. Evet. Evet, şimdi gündüz sıcak, hava çok sıcak oluyor arkadaşlar. İnsanın hiç video çekesi gelmiyor. Evet. Brahmalarımızı Sahra ile beraber oturuyoruz. Ocağın başında kemik kaynatıyoruz değil mi kızım? Gel hadi brahmalara bakalım bir.
Şey, ben, ben ceketimi çıkardım.
Tamam. Sıcak olduysa çıkartabilirsin. Üşüdüğün zaman giy, tamam mı?
Üşürsem geri giyerim.
Aynen. Brahmalarımıza bakalım bir. Güllerimiz maşallah arkadaşlar. Akşam daha güzel gözüküyorlar.
Görük iki.
Burada da ha, şeyi göstermeyi unuttum size. Bugün bakın ilkbaharda saksıya diktiğim soğan çiçekleri büyüdü.
Ay çok güzel olmuşlar.
Evet.
Çok güzel olmuşlar.
Akşama doğru açmışlar Sahra.
Çok güzel olmuş.
Evet. Değil mi?
Evet.
Bak bunlara da açmak üzere. Bunlar bir tane soğan. Bir tane soğan. beş altı tane soğan oluyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi harika açtılar. Şuradaki güllerimiz de efsane. Gel kızım gidip bakalım buradaki güllerimiz de. Şöyle bir güllerimize bakalım mı akşam akşam?
Aliş.
Hadi bakalım. Şöyle sıradan yavaş yavaş gidelim. Akşam sanki ışıkta daha güzel gözüküyorlar. Şurada bir reçellik, reçellik gülümüz var.
Ben, ben şunu çok seviyorum.
Arkadaşlar şu reçellik gül. Annem bunun güllerini böyle topluyor. Reçel yapıyor şuradan. Şunları şöyle topluyor başlarını. Gördüğünüz gibi toplamış. Reçel yapmış. Evet, kazlarımız yerine koyduk. Kazlarımızın kümesinin ilaçlamasını yaptık bugün. Bit olmasın diye. <laughs> Gel. Ondan sonra bizim astroloplar da astroloplar da şuradalar. Hepsi burada yatıyor.
Ne yapıyorsun?
Kızlar, gençler, Behlül, Behlül almış haremini yatıyor.
Behlül hangisi?
Horoz. <laughs> Bu Blue Brahma horoz var ya, büyük horoz.
Hangisi nerede?
Şu.
Şu mu?
Onun adı Behlül oldu, evet. Bu astrolopların hep sırtı şey olmuş arkadaşlar. Susekler yapıyor. Bura şeyler, rırlar yapıyor, birbirini kakalıyorlar. Bunları ayırdığımız zaman düzelecek inşallah. Gel şeye bakalım.
Bir de bırakmalara bakalım.
Hadi.
Ne kadar kızlar niye dışarı çıkmıyorsunuz?
Evet gençler, muhtar. Ne haber? Lambalarımı yaktım arkadaşlar.
Gel azıcık seveyim canım gel.
Hadi sev bakayım.
Gel gelsene.
Ha onu sev kızım.
Lan ne yapıyorsun, üstüne çıkmışsın. Lan çekil.
Ya ya ya. <laughs> Sev kızım, sev sev sev.
Ya gelmiyor.
Başını ellediğin zaman gider.
Niye?
Sev hadi.
Horoz bir şey yapar.
Yapmaz. Yapmaz da yine de gidelim gel. Evet. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi akşamlar.